Türkiye'nin dört bir yanından gelecek gençlere konaklamalı eğitim vererek doğayı sevdirecek ve belirli spor branşlarında yetenek kazandıracak, ayrıca uluslararası müsabakalara da ev sahipliği yapacak olan Konakpınar Gençlik Kampı adını dünyaya duyurmaya hazırlanıyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Altıeylül Belediyesi işbirliğinde Altıeylül İlçesi Konakpınar Kırsal Mahallesi'nde özgüveni yüksek gençlerin yetiştirileceği Gençlik Kampı'nın yapımında sona geliniyor. Yaklaşık altı dönümlük ormanlık arazide bulunan tarihi binanın restore edilmesinin ardından alanda çevre düzenlemeleri devam ediyor. Kısa zamanda tamamlanacak olan çalışmalar kapsamında alana gençlerin kullanımına yönelik hobi ve oyun alanları, iki amfi, bir idari bina ve otopark oluşturuluyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla alan Konakpınar Mahallesi'ne yakışır bir hale dönüşecek.
Altıeylül ilçesi Konakpınar Mahallesi'ndeyiz. Burada gençlerimizin kullanımına yönelik yaklaşık altı dönüm alan üzerinde e, hobi alanları, oyun alanları, iki adet amfimiz ve bir adet tadilat yaptığımız idari binamızla beraber ekiplerimiz zorlu hava koşullarına rağmen çalışmalarını sürdürmekte. Kısa zamanda faaliyetlerimizi tamamlamayı planlamaktayız.
Alanda gerçekleştirilen çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getiren Konakpınarlı vatandaşlar Başkan Yücel Yılmaz'a teşekkür etti.
Bir gün Yücel Başkanımız geliyor burada, bu harabeyi görüyor. Diyor ki bunları toparlayalım. Allah razı olsun. A'dan Z'ye üç tane dershane. Bu okulumuz. Alt tarafta Şehit Erbu Serpan ortaokulumuz. Karakolumuzda da durulmaz halde yıkım raporu alınmıştı. Karakolumuzda yıkılmasını istemedi. Bu okullarımız olsun. Bu spor kompleksi olsun. Karakolumuz olsun. Allah razı olsun. Gün yüzüne çıkardı. Halkımıza da güzel bir hizmet. Çok mu çok teşekkür ederim.
Eski hali viraneli bir hale gelmişti. Tamir yapıldı, yenilendi, çok güzel oldu. Yaşanılabilecek, durulabilecek bir hale geldi. Yani muazzam bir çalışmamız var.